Evet arkadaşlar, Gaddar dizisinin yeni bölümlerinde Dağhan'ın gerçek kimliği ortaya çıkacak mı? İlk öncelikle Dağhan için en büyük problemin Gürkan olması, ancak yeni bölümde Gürkan'ın da Dağhan'ı daha iyi anlaması ve onun tarafına geçmesi gibi görüntüler geliyordur. Ancak bu bir gerçek mi? Yoksa Gürkan Dağhan'ı tuzağa mı çekiyor? Siz ne düşünüyorsunuz? Sizce Gürkan Dağhan'ı tuzağa çekmek için mi suçluyu ona teslim ediyor? Ancak Dağhan'ı kolay kolay yakalayabilmeyecektir. Bu sırada Dağhan'ın müdürle ilişkisi daha da gelişecek. Onlar birbirlerine daha da yakınlaşacaktır. Dağhan müdüre, müdür ise Dağhan'a her konuda yardım etmeye başlayacak. Tüm bu olaylar sırasında Dağhan'a en büyük yardımlardan biri de Enver Baltacı'nın onların tarafına geçmesi olacak. Lakin karşılarında en büyük problem Zakkum kardeşlerdir. En büyükleri ise en büyükleri de Kalender Zakkum. Dizinin ilerleyen bölümlerinde Kalender'in Aydan'a aşık olması bekleniyor. Bu sebeple de Dağhan'la arasında yeni bir karmaşa ortaya çıkacak. Ancak Aydan Kalender'e yüz vermeyecektir. İntikam hırsıyla bürünen Kalender de daha fazla saldırmaya başlayacak. Ancak her zaman olduğu gibi Dağhan da bunun üstesinden gelecektir. Dağhanların ilk planı ise Ekber Baltacı'yı yok etmek olacaktır. Ve bu çok da uzun sürmeyecek. Yakın zamanlarda Ekber Baltacı'nın ölümü gerçekleşecektir. Tüm bu olaylar sırasında Dağhan için Leyla ile Aydan arasında büyük bir kavga çıkabilir. Ancak Dağhan Aydan'ı seçecektir. Bu arada sizce Mesut hayalindeki kadını bulabilecek mi?